Merhaba, ben Enes. Bugün Dahua markasının Cube A1 model güvenlik kamerasının incelemesiyle birlikteyiz. A1 modeliyle evinizin güvenliğini kolayca sağlayabilirsiniz. 3 megapiksellik çözünürlüğü sayesinde net görüntüler elde edebilirsiniz. Kamerada bir kızılötesi sistemi de bulunuyor. Bu sayede zifiri karanlıkta dahi net bir şekilde içerisini gösterebiliyor. Yine hareket algılama özelliğiyle siz evde yokken birisi girdiğinde ya da kedi köpek gibi hayvanlar için evcil hayvan tespit özelliği de mevcut. Yani kamera bize bu gibi durumlarda bildirim de gönderiyor. Ya da kamera isterseniz bu gibi durumlarda alarm sesi de çıkartabiliyor. Bu akıllı takip sistemine benzer olarak ağlama gibi yüksek seslerde de kamera bize bildirim gönderiyor. Yani bu sayede kamerayı bir bebek odasına yerleştirdiğinizde de hem ağlama sesinden bildirim gönderiyor hem de dahili mikrofonu ve hoparlörüyle bebeğinize seslenebiliyorsunuz ya da uzaktan kamera üzerinden evdekilerle görüşme yapabiliyorsunuz. Yani iki yönlü bir iletişim de kurulabiliyor kamera üzerinden. 256 GB'a kadar microSD kart desteğiyle 22 gün civarında kayıtları saklayabiliyorsunuz. iOS ve Android uyumlu DMSS mobil uygulaması ile her yerden canlı olarak görüntüleri izleyebiliyorsunuz veya eski görüntülere de kolayca erişim sağlayabiliyorsunuz.